Soru sorabilir miyim?
Buyurun.
Madem gazeteci olarak tanıttın beni.
Tabii ki.
Peki bunun içinde Bahçeli'nin A Y M'yi düzenlemek lazım sözünü nasıl okumalıyız?
Sayın Bahçeli de çok iyi bilir ki A Y M böyle bir taleple düzelecek bir durum değildir. A Y M'nin almış olduğu kararlar konusunda e, rahatsızlıklarını ifade etme cümlesidir. Başka bir şey değildir. Yoksa e, A Y M e, bir anayasa değişikliğiyle ancak değiştirilebilir. E,
Melda Hanım, sorunuzda neyi kastettiniz?
son son iki yıl, bakın şuna
Biraz daha açabilir misiniz? Yani
Şunu da,
baktığımızda
hani o soru sadece o cümleden ibaret bir soru mu yoksa?
hayır şunun için söyledim.
Hı hı.
E, Cumhur İttifakı ve iktidar, yani iktidar içerisinde bir iki parti çatışmasını anlıyorum.
Hı hı.
Yani yargının içerisinde hakim olma hali. Öyle anlıyorum.
şimdi sadece
E, ya da hani tavşana kaç tazıya tut mu deniyor.
ya sadece Cumhur İttifakı arasında değil, aynı zamanda iktidarın kendi e, iç bünyesinde de ciddi bir e, kavganın olduğunu görmemiz lazım.
Ama yani Anayasa Mahkemesi'ni kapatma taraftarı olan Bahçeli e, ama Erdoğan e, daha çok duruma bakıyor gibi mi? Yani ben sadece hani
Ya da Anayasa Mahkemesi'ni yapısını değiştirme iradesi Cumhurbaşkanı'nda,
Ya şunu ya şunu
e, evet evet sözcülüğünü mü yapıyor?
Bahçeli sözcülüğünü mü yapıyor? Evet.
Şey,
yani Anayasa Mahkemesi'nin bugüne kadar bütün kararlarına bakın. Yani hani saat hikayesi gibi işte zaman zaman doğru kararlar almıştır. O da çok sınırlıdır. Tutarlı davranamamıştır baştan itibaren. İşte biraz önce Salim Bey'in söylemiş olduğu birçok meselelerde bu kadar edilgen davranırsanız ondan sonra işte sıradan bir
Peki.
başka.
mahkeme size her türlü şeyi tutabilir.
Çok kısa bir eklemeniz varsa alayım Salim Bey bununla ilgili.
Yok, bu
Anayasa
Hı?
bu Anayasa Mahkemesi ile ilgili ama ben gelince şey yapayım yani.
Yo yo, şu an bir iki cümlelikse alayım onu. O güzel oluyor çünkü arada hemen gündem kay...
Şimdi bir, bir iki cümle diye başlıyoruz.
<laughs>
<laughs> Şöyle söyleyeyim. Ee, bunu mesela biraz daha geriye gidersek anayasa değişikliği, yani on altı Nisan iki bin on yedi referandumuna gittiğimiz süreçte biliyorsunuz Sayın Bahçeli birdenbire çıktı, dedi ki Erdoğan dedi her gün anayasayı ihlal suçu işliyor. Bu ülkede her gün dedi anayasa ihlal suçu işleniyor dedi. Ne yapmamız lazım? Buna çözüm olarak da anayasayı Erdoğan'a uyarlayalım dedi.
Doğru demiştim, hatırlıyorum.
Bakın, anayasayı Erdoğan'a uyarlayalım dedi. Aradan üç sene geçti. Şimdi aynı benzer bir söz ediyor. Diyor ki Anayasa Mahkemesi'ni Cumhurbaşkanlığı sisteminin ruhuna uygun bir hale getirelim.
Hale getirelim.
Yani Anayasa Mahkemesi'ni de Erdoğan'a uyarlayalım. E tabii tabii.
Uyarlandı zaten şu anda yani.
Şimdi uyar. Şimdi bu
Ama yapısı da uyarlansın artık.
İyice uyarlansın yani.
Yani sadece Divan-ı Ali vasfı olsun.
e, onu e, şimdi orada hayır şöyle söylediği şu.
E, Cumhurbaşkanı isteğinde toplanan. Hı hı.
O onun altında yatan şu. Ona bir görev alanı belirliyor Anayasa Mahkemesi'ne. Şimdi biraz sonra kabile mi, hukuk devleti mi şeyinde zaten bunu konuşuruz.
Hı hı.
Ee, Anayasa Mahkemesi'nin hukuk devletinde olması gereken yerden onu boşaltıp alıp işte bu tek adam rejimindeki olması gereken kendi için e, anlamındaki yere taşıyor. Orada diyor ki Anayasa Mahkemesi'nin görevi tek adamın iradesini destekleyip onu meşrulaştıracak kararlarla hukukileştirmektir.
Ben bir soru sorabilir miyim Salim Bey? Anayasa...
Yani esas esas irade tek adamın iradesidir. Milli iradeyi tek başına o temsil eder. O yanılmaz. Bütün unsurların, tek adam rejimleri böyledir. Bütün herkesin ona itaat etmesi gerekir.
Yani yormayın bizi diyorlar.
Salim Bey bir şey söyleyeyim.
Evet.
Evet, siz diyor onu diyor
Hı.
Çok çok kolay bir şey sorayım.
meşrulaştıracaksınız diyor.
Ya özellikle son üç yıldır Anayasa Mahkemesi'nin Sayın Erdoğan'ı ya da iktidarı incitecek hangi kararı var?
Veremez.
Bir kararı yok ki öyle bir şey.
Hayır veremez. Bakın Anayasa Mahkemesi, tabii ki Anayasa
O zaman demek ki sorun burada değil.
Peki.
Mahkemesi üyesi, Gürsel Bey, Anayasa Mahkemesi üyesi AK Parti milletvekili.
Sorun içerideki çatışma. Evet yani.
Yani şimdi siz bu yüksek mahkemeleri pa- parti aidiyetleri üzerinden oluşturursanız, partili insanlarla yüksek mahkeme e, üyelerini belirlerseniz e zaten onun aksini yapamaz ki.
Peki.